Allah razı olsun. Çok mübarek. Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler. Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık.
Bir yılı aşkın süredir bir insanlık dramı yaşanıyor, bir soykırım yaşanıyor. İsrail bir terör devletidir. Şunu özellikle ifade etmek lazım. Orada işlenen katliamları kınamak, orada işlenen zulme ses çıkarmak için Müslüman olmaya gerek yok. İnsan olmak yeterlidir. Çünkü oradaki vahşilik insanlığa karşı işlenen bir vahşiliktir. Ben şehrimizin bu yönüyle her fırsatta sağduyuyla ve bu meseleye en ciddi, gönülden, kalpten tepki verdiğini hep memnuniyetle gördüm. Bugün de sivil toplum kuruluşlarımız her biri birleşerek organizasyon gerçekleştiriyorlar. Biz de şehrin yöneticileri olarak onlara destek vermek üzere buradayız. Bu vesileyle hemşerilerimizi bu kermes organizasyonuna katkı vermeye davet ediyorum. Ve Filistin'de, özellikle Gazze'de yıllardır devam eden ama son bir yıldır şiddetini Gazze'de arttıran İsrail zulmünün, terör devleti olan İsrail'in uyguladığı zulmün ve şiddetin son bulmasını evvela Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Ve bütün insanlığı, rengi, dili, dini, ırkı ne olursa olsun bütün insanlığı bu şiddete, bu zulme, bu soykırıma karşı durmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ya Rabbel Alemin, bugün burada Filistinli kardeşlerimiz için açılışını gerçekleştireceğimiz bu hayır çarşımızın hayırlı, uğurlu ve bereketli olmasını nasip eyle. Amin.